Evet canlar. Şimdi gördüğünüz üzere Kayseri Şehir Hastanesi'ndeyim. Ehliyetimin kartını değiştirmek için uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Artık gına geldi. Bunun sonucunda aklıma güzel bir fikir geldi. Bütün ehliyet sahiplerinin, yani bütün şoförlerin altı ayda bir ruh ve beden sağlıklarını yeniden yeniden kontrol edelim. Yani ruh sağlığı ve beden sağlığı olarak şoför olmaya uygun mudur, değil midir? altı ayda bir kontrol edelim. Bunun sonucunda da hem vatandaşlar güven içinde olur, sağlıklı olur, hem de hastanelerimize ve devletimize bir gelir kapısı daha olur. Toplumca güvende, emniyette olmak için bunun olması gerekiyor. Hadi bakayım. Bunu ilgili yerlere de atacağım bu videoyu. Yani altı ayda bir bütün ehliyet sahipleri, şoförler ruh ve beden sağlığı olarak kontrolden geçirilsin. Uygun olmayanların ehliyetleri iptal edilsin. Ta ki uygun oluncaya kadar. Yavrular, mevzu bu. Hadi görüşürüz. Tramvayım geldi. İtiş kakış olmasın, biraz geç bineyim. Hadi görüşürüz.